Evet arkadaşlar, prensip olarak artık dört dakika on saniyenin altında videolar yüklemeyecektim ama bilmiyorum, şarjı az yani, ne kadar dayanır bilmiyorum. dört dakikayı bulur mu? Ama renkler fena değil yani. Venedikvari durumlar var. Birazdan Ayde'de de çıkar. Ama ben bu renklerin, bu güzelliklerin Türkiye'nin her yerinde olduğunu inanıyorum. O yüzden artık yani aktif bir hayata doğru gidelim arkadaşlar. Belki de mesajın en önemli kısımlarını şimdi söyleyeyim. Aktif hayat demek şu demek. Yani ben aslında hiçbir ilçede üç günden fazla kalmak istemiyorum ya da alternatif olarak bir il, il merkezine yakın yaşamak istiyorum. Mesela Eskişehir olabilir aslında. Ee, yani ilçelerde uzun kalmak çok zor gerçekten. Sıkıntılı yani. İnsan ilişkileri çok kötü. Hani medeni bir ilçe varsa da bunun kesinlikle il merkezine yakın olduğunu düşünüyorum bu noktada. İl merkezine uzak medeniyet pek Türkiye sınırlarında sanmıyorum ya. İskandinavya'da vardır da Danimarka'da falan. İşte Norveç'te, o tür ülkelerde olabilir yani. O tür ülkelerde medeniyet olabilir arkadaşlar. Burada bizim ülkede küçük yerlerde medeniyeti unutun yani. Ee, sıkıntı gerçekten. Eğitimle neyle çözülür bunlar bilmiyorum yani. Sanki böyle açıklaması zor durumlar yani. Ben de tabii uzun süre yurt dışında yaşayınca Türkiye'ye biraz yabancı kalmışım. Onu itiraf edebilirim. Hani kendi düşen ağlamaz falan diyeceksiniz biliyorum. İşte ağlamamak gerekiyor normalde, evet. Toparlanmak gerekiyor zaten. Böyle ulaşım, iletişim, ulaşım yönden Türkiye'nin en kötü yeri olabilir burası. Çünkü demiryolu hattı yok. Yakında hiç ciddi bir yer yok. Yani bu buraya en yakın ilçelerin hepsi şey yani. Ulaşım özürlü, ulaşım problemli yerler. Hiç normal bir ilçeyle komşu değil arkadaşlar burası. Yani ulaşımı normal bir ilçe yok buranın yakınlarında, Kemer gibi mesela. Kemer'le bura arasında Kumluca var. Kumluca da ulaşım özürlü ilçeler arasına giriyor. Birincisi zaten çok uzak. Antalya felaket uzak Kumluca. Hiç yakın falan değil yani. Evet ya, burası Sestri Levante'ye benzedi ya. Ağlayasım var. Sestri Levante. Ligurya'da Sestri Levante böyle görünür arkadaşlar. Muazzam memleket ya. İtalya gibi yer yok harbiden ya. Görsel olarak Türkiye bazen oraya anımsatsa da insanlar çok vahşi yani.
Maalesef Ramazan'a rağmen, bütün hani Türkiye'nin iyi geleneklerine rağmen çok pozitif düşünmek çok zor. Yine de tabii never say never demek lazım. Asla asla dememek lazım arkadaşlar. Mücadeleye devam. I love all the people who are like willing to listen. Ya arkadaşlar, ciddi olan, ciddi yorum yazan işte her dilden herkese teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi birebir iletişim artık hayal olabilir yani. Bu ben Antalya'ya gelmeden önce şeydim yani, bildiğiniz transparent yani çok liberaldim o konuda. İnsanlarla tanışmak da isterdim ama buradaki insan profili çok kötü arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla Türkiye'nin en kötüsü. Ee, yani bundan daha kötüsü olmaz diye ümit ediyorum bu noktada. O yüzden söylediğim gibi Eskişehir, Balıkesir, İzmir, Edirne, <laughs> İstanbul, Bursa gibi yerlerde bir süre kalıp normal moda dönüp ki ben o yerlerin hiçbirinde problem yaşamadım. Karadeniz'in ben her ilinde kaldım, problem yaşamadım arkadaşlar. Her ilinde bakın sahilde. Tamam mı? Yani işte Giresun, yani Rize, Ordu, Trabzon, Sinop ve Kastamonu özellikle çok sevdiğimi söyleyeyim burada.